Dünyada her yıl 600 bin kişi bir şekilde gıda kaynaklı zehirlenmelerden sebep hastaneye gidiyor. Bunun 420 bini ölüyor maalesef. Economist'in bir haberine göre deniliyor ki bu gıda kaynaklı küresel ölümlerin maliyeti 152 milyar dolar. Gerçekten hani Türkiye'nin neredeyse bütçesinin yarısı kadar bir şey. Bu kadar çok ölüm yaşanıyor. Geçtiğimiz yıllarda eski Sağlık Bakanlarından bir tanesi şöyle demişti. Türkiye'de bir yıl içerisinde 18 milyon kişi hastanelere başvuruyormuş. Çeşitli sebeplerde gıda kaynaklı hasta olduğunu düşünenlerden. Bunlardan 1714 tanesi hayatını kaybediyormuş. Şimdi yine başka bir rapora göre de Avrupa Birliği'nde de son 10 yılda gıda kaynaklı ölümler çok artıyormuş. AB'nin tek kaynak raporuna göre de özellikle listeria vakaları çok artmış. Hayvansal kaynaklı gıda zehirlenmeleri çok artmış. O yüzden de zaten hem Amerika Birleşik Devletleri yeni bir kanun geçirdi meclisten. Diyor ki biz artık gıda üretim noktalarını daha fazla denetleyeceğiz dedi. Son yıllarda bu konuyu zaten Türkiye'de de çok fazla konuşuyoruz. Türkiye'de yine bu tarz önlemleri alabilmek için dedi ki bütün et kesimhanelerine kamera zorunluluğu getirildi. Ne kesiliyor, neyi işliyor, kasaplar kesimhanelerde ne oluyor, kameralardan canlı canlı izleyebilmiş olacağız. Yani neymiş? Gıda okuryazarlığı için aslında birazcık da bilim şartmış. Bugünün haberinde de bunlar vardı.